Merhabalar. Beni biliyorsunuz artık. Boş kaldıkça kafama bir sürü fikirler geliyor, fikirler geliyor ve gidip bir sıra revolver kasası almak gibi saçmalıklar yapıyorum. Neden yapıyorum? Cidden artık ben de bilmiyorum. Kasalara 30 dolar verdim. Anahtarlara da 25 dolar neredeyse. Yani yaklaşık bir 55 dolar geri alamayacağım. Şu an önümüzde duruyor. <laughs> Neden revolver kasası diye soruyor olabilirsiniz. Çok basit. Çünkü içinde güzel bıçaklar var. Karambit Case Hardened gibi. Blue Gem olan 2 milyon dolarlık. Neyse, onları geçtim. Hani şuraya bakınca zaten görüyorsunuz. İnsanın içinden şey geçmiyor. Hani şuradan şu skin'i çıkarsam da bununla oynasam diye bir şey geçemiyor yani. Belki Point Disera için bunu söyleyebilirsiniz. Ama yok. Hele kırmızı çıkartmak en kötü kasardan biri bence kırmızı çıkartmak için. Evet, bunu geçtim. Bunları açacağız. Nedense içimde bir umut var. Bilmiyorum, böyle sanki olacakmış gibi. Önümde bir sıra maviyle otururken bunu bir daha sorgulayacağım. Haydi bakalım. Her tık 6 dolar gidiyor. Karşılığında ne geliyor? Star Trek pembe savaş görmüş. FN falan olaydı bir de. Güzel. Gayet güzel. Muhtemelen çıkartabileceğimiz en iyi şeylerden biri. Hani kasada para eden. Çünkü başka bir şeyin bilmiyorum para eder mi etmez mi. Bunlar çöp mesela. Tıkır tıkır gidiyor. Tıkır tıkır gidiyor paralar. Valve. Yok mu bana bir bayram hediyesi? FN. Fena değilmiş ha. Scar kullanıyor olsaydım belki bunu kullanabilirdim. Ama maalesef kullanmıyorum. Bir sürü pembe geçiyor. Pembeleri görüyoruz da. Bu da FN galiba. Az aşınmış. Çıkanlar güzel çıkıyor. O ilginç. Bir tanecik. Bir tanecik bıçak.
Hayır. Hayır. Floatları çok güzel veriyor ya. Neden bu kadar güzel float veriyorsun? Ah, çok hızlı açıyorum. Çok hızlı açıyorum. Çok hızlı batıyorum. Elim gitmiyor diyeceğim ama gidiyor. Gidiyor. Açmak için gidiyor. Açtıkça batıyorum, battıkça açıyorum. Kısır döngüye girdim. Güzel. Ben bunu gibi kullanıyorum galiba ha. <laughs> Benimki ne? Benimki de az aşınmış. Bu da az aşınmış. 0 11 4 0 10. Bu daha iyi. Buna geçerim. Son 2. 3 2 1. Hadi buradan bir sarı görmek istiyorum artık. Bu da FN. Abi çok güzel veriyor da. Kötü silahlarda çok güzel veriyor ya. İyi silahlarda çok güzel verse. Son kasamızda bu arada bir sürü pembe, bir sürü pembe geçti. Ve yine Crimson Web. Şuna hemen bir bakacağım. Bu videonun sponsoru Skins Monkey. Skins Monkey, istemediğiniz skinlerinizi anında yenileriyle değiştirebileceğiniz bir takas sitesidir. İlk takasınızdan 5 dolara kadar bonus alabilmek için tek yapmanız gereken adastra kodu ile 10 dolardan yüksek bir takas gerçekleştirmek. Bonusun tamamından faydalanabilmek için en ideal takas 100 dolar olmalıdır. Peki ya envanterinizde hiç skin yoksa? O zaman bakiye yükle kısmından adastra kodu ile %30 yerine %35 ekstra bonusla yükleme yapabilirsiniz. Link açıklamada. Böyle olmadı. İçime oturdu biraz ya. Hatıra paketlere. Şu maçtan. Dust 2. 5 tane. Bir de 400 olmadı. Biz de gidelim 4000'de biri yakalayalım o zaman. Hadi ben AKM'i alıp gidiyorum. AKM'i alıp gidiyorum. Bana bayram hediyesini vermeden göndermez. Tabii ya, dalga geçiyordum ya. Ne AK'si? Bana verir mi hiç AK? Onun yerine buradan 5 tane alacağım. Mavi dedi grimi. Yoluma bakacağım. Açık mavi. Efendim. İlginç. İkinci kasa.
Bu AK'ler bize gelmez. Ay ay. Floatlar da bozuldu artık. Çatır çatır açıyorum vallahi. Nasıl koyuyor anlatamam ama yapacak bir şey yok. Ay ay. Kötü oldu. Baya kötü oldu. Hazır bu kadar kötü olmuşken. Yok mu hiç Anubis oynayan ha? Hazır bu kadar kötü olmuşken bir tane 5 tane Anubis açalım. Battı balık yan gider. Yan gider. Battı kayık yan gider. Neyse artık. Saat şu an çok geç. Gecenin bir yarısı. O yüzden akıl sağlığım çok yerinde değil artık. Yanlış kasayı almışım. Olsun. Ben Desert Hydra bunda zannediyordum. O Mirage'di. Karıştırmışız. Şöyle. Lan Ioforce çıkıyor. Çıkınca. Kime çıkıyorsa. Ha şimdi bunu yanlış seçip yanlış açtığım için Desert Hydra çıkandan da açmam lazım. Field tested. Neden hatıra paket açıyorum ben ya? Artık bakmıyorum bile. Aa, mor geçti. Aa, Black Knife. O güzel olabilirdi. Peki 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 peki. Son son son. Mirage. Oynayın artık bir tane Mirage. Ha, orada vardı. G2 Heroic, tamam olur. 5 tane var mı o kadar? Bakayım. Son 5. Daha fazla zorlamayacağım. Şu arkadaşı istiyoruz. Gelirse böyle bir buçuk ay falan mutlu olurum herhalde. Ama zor iş. Depoya kaldırmayacağız. Açacağız. Şansımızı zorlamaya. İttire kaktıra. Ama mavileri bari ver ya. Mavi bait atıyor bana. Bu arada kırmızı da öyle bir şey yapsa var ya, burada kafayı yerim. Burada cidden kafayı yerim. Böyle bir şey yok. Güzel. Sanırım az aşınmış. Son iki.
Sabrımız tükendi. Son kasa. 3, 2, 1, 0. Hayır. Şuna da bakalım. Çöl çiçeği yine bir değeri olacağını düşünmüyorum ama. <laughs> 50 cent. O kadar bile değil. Yazık. Toplamda şu an 100 doları yaptık. 100 dolar harcadık. Ne aldık? Şuradan 4 dolar aldık. Oradan 3 dolar aldık. Toplasan 10 dolar almadık. Evet. Tekrardan kasa açmamanın ne kadar güzel bir şey olabileceğini hatırlatan bir video olmuş oldu. Ah. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsanız en azından oradan biraz mutlu olayım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.